Bir dakika değil Eroğlu.
Varlıkların senin emeklileri o zaman zam yapsın.
Varlıklar var.
Serhan Bey izninizle ben bu konuyu artık milyonlarca emekli bizi bekliyor. Emekli yaşa bekliyor.
Emekliler gecenin başından beri program başında bekliyorlar.
Şimdi efendim biliyorsunuz Türkiye'de emeklilere zam enflasyon tefetüfü oranları verilir. En son Ocak ayında emeklilerimiz %2,35 oranında zam aldı.
Ya söyleme ya.
Yani bu ne demek? Bir dakika.
Telaffuz bile çok tehlikeli, çok kötü.
Bir saniye.
Abi iki nokta diyorsun ya.
Yani şu demek. Bir saniye efendim şu demek.
Utanıyorum bir emekli olarak.
1000 lira.
Yüzümü yere eğiyorum. Kelim görünsün.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye lütfen çok rica ediyorum.
Evet. Abi
Bir saniye. Bakınız. Yani 1000 lira emekli aile alan birisi 23 lira emekli zammı aldı. Şimdi emekliliğin ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili izninizle ben bu kutuyu açmak istiyorum eğer izin verirseniz Serhan Bey.
Buyurun. Buyurun Fatih Bey.
Bakalım kutumuzda ne var? Yüksel Bey bir dakika, bir dakika dur acele etme bir saniye lütfen. Emekliye mektup. Evet bir tane emekliye mektup var. İzninizle okuyabilir miyim Serhan Bey?
Buyurun.
Evet. Emekliye mektubu bir okuyalım. Sevgili emekliler, bu ülkeye yıllarca hizmet ettiniz. Alın terinizi döktünüz. Size Temmuz ayından itibaren geçerli olmak üzere ortalama enflasyon oranında 25 lira zam yapmayı uygun gördük.
lütfen alkışlayın. Lütfen, lütfen. Vallahi alkışlıyorum.
25 lira zamla daha güzel geçinirsiniz.
25 lira.
Bu 25 liranın kıymetini çok iyi bilin. Afrika ülkelerinde ya da diğer geri kalmış ülkelerde 25 lira büyük para. Bu 25 lirayla neler alındığını göstermek için diğer zarflara numuneleri koyduk. Yani burada bu kutunun içerisinde biraz sonra bu zarfları tek tek açacağız. Allah kısmet eder de bir daha dünyaya gelirseniz, ülkemizin ekonomisi de iyi olursa Avrupa ülkelerindeki emekliler gibi bir hayat yaşayabilirsiniz. Umut olmadan olmuyor. Bu dünyada yüzünüz gülmedi ama ahirette yüzünüz güler inşallah. Sevgili Gerçekler programı izleyicileri, bir de emeklilikte yaşa takılanlar var. Onlar da emekliliğe özeniyor. Emekli olup ne yapacaksınız? Emekliliğin halini görüyorsunuz. Onlar gibi emekli olup da ne olacak? Şimdilik bunu söylerken gerçekten çok üzülüyorum. Çok üzücü bir durum. Bakın ağlanacak bir haldeyiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hastalanmayın sakın. Hastanelere düşerseniz vay halinize, Allah'a emanet olun. 11 milyon emekli sanmasın biz dalga geçiyoruz. Bu bir gerçek arkadaşlar. Bakın sakın hiç kimse bize kızmasın. Özür dilerim Sayın Mert. Çok özür diliyorum lütfen. Hiç kimse bize kızmasın.
Ama ben emekliyim.
Tamam biliyorum, çok özür diliyorum. Buyurun efendim. Burada bir zarf var. Emeklinin maaşı. Şimdi açacağız bu zarfı. Bakın emekli ne kadar zam almış bunu göstereceğiz. Bir saniye efendim, bir saniye, bir saniye. Bakın açalım şöyle masanın önüne koyalım. Serhan Bey.
Maaşı demeyelim de aldığı zam diyelim. Aldığı zam.
Aldığı zammı emekli, evet emekliye layık görülecek olan zammı açıklıyoruz burada.
Evet, devam ediyoruz. Emekli. Emekli peki kardeşim bu emekli maaşıyla ne alabilir? Bakınız emeklinin kutusunu açmaya devam. Emeklinin maaşıyla ne alabilir? Bakınız tek tek açacağız. Evet. Bir numaradan başlıyoruz. Emeklinin maaşıyla bunu aldık. Bir numara açıyoruz paketimizi. Dikkatli bakın Sayın Mert. Bu siz ve sizin gibi emekli abilerimizin, büyüklerimizin bakın alacakları. Evet, 50 gram kıyma. Evet, bu zamla 50 gram kıyma alabilirsiniz sevgili emekliler. Devam ediyoruz efendim.
Ben emekli olmaktan vazgeçtim o zaman.
Olmayın, olmayın Erol, Sayın Eroğlu bir saniye. Devam edelim efendim. 2 numaralı paketi açıyoruz. Zamla ne alabiliriz? Şöyle ters çevirelim. Evet. Emekli maaşıyla bunu aldık. 2 numaralı zarfımızda ne var? Burada da 50 gram et var. Ayda 50 gram et. Sayın emeklilerimiz paketimizden 50 gram et. Kıyma daha ne istiyorsun? Daha ne olsun? Devam ediyoruz efendim. Bu kalın bir kutuya benziyor Serhan Bey. Bir elleyin bakalım.
Bununla herhalde bayağı bir şey alınıyor.
Bayağı bir şey var. Zarfı açalım bakalım ne varmış. Siz çok bakmayın. Paket içinde paket. Bir emekli bir tane size Serhan Bey. Emekli maaşıyla zam bir tane de size. Emeklilerimiz biz dalga geçmiyoruz. Gerçek bunlar gerçek. 25 lira zam verirsin.
Simit.
Ondan sonra adam her gün simit yese yine 25 lira yetmez kardeşim. Devam ediyoruz. Ve emeklilerin yemeğine geldik. Asli yemeğine. Evet şurayı şöyle bir açalım. Ön tarafı bir açalım. Sayın yönetmenimiz Sayın Şükrü Samsunlu da görsün. Evet değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz sakın bize kızmayın. Ben sizin gerçeklerinizi anlatıyorum. Sakın ola ki bakınız, bakınız, bakınız. Lütfen çok rica ediyorum. Paketten ne çıkıyor? Evet döküyoruz. Emeklinin ana yemeği, ana yemeği bu. Döküyoruz evet. Nedir efendim bu Sayın Mert?
İnan ki bunu da bulamayan.
Ne bu ne?
Makarna.
Abi emekli sinemaya gidemiyor, tiyatroya gidemiyor.
Makarna. Makarna. Ne sineması kardeşim bir dakika. Ne sineması? Sinema nerede ya? Hangi sinema? Makarna bulamıyor sen sinema diyorsun.
Çay içemiyor, simit de yiyemiyor.
Bırak dur. Bak.
Makarnayı bile alamaz.
Bak. Evet geldik 5 numaralıya paketimize. 5 numaralı paketin çok dikkatli aç.
Abi bırak da bir emekliyi açtır. Ben açayım şunu.
Buyur.
Evet efendim, bu 5 numaralı paketimizi açalım.
5 numara.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgi ve merhameti bitimsiz Allah'ın adıyla. İyi ki, evet,
Bir saniye evet.
Yumurta.
yani yumurta.
Evet.
Yumurta efendim kaç adet?
Yumurta. Bir saniye adet madet yok kardeşim ne adeti ya. Bakınız.
Evet efendim, 2, 4, 6 tane yumurta.
Emeklinin evet 6 yumurta alırsınız emekli maaşıyla. Şimdi zammıyla özür diliyorum.
Emekli maaşıyla değil, zammıyla.
Peki Allah razı olsun devletimizden, büyüklerimizden Allah sonsuz kere razı olsun. Allah işlerine güçlerine rast getirsin. Tamam buraya kadar tamam.
Buna da kader mi diyeceğiz şimdi?
Bir dakika. Bir dakika kader değil.
Bu kader mi şimdi Zeynel Bey,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
kader mi bu? Senin o üç harflilerin bu kaderi değiştirsin.
Bunu vermeyen ülkeler de var.
Bu kaderi değiştir.
Bunu vermeyen ülkeler de var.
Bu kazayı değiştirsen.
Bunu vermeyen ülkeler de var.
Şimdi ben Serhan Bey izninizle
Bunu değiştirmek için yapman gereken şey oy sandığına gitmek.
Bir saniye Fatih Bey.
bir saniye, bir saniye efendim bırakın siyaset konuşmuyoruz. Bakınız, bakınız.
Biz burada sakın ola ki tekrar ediyorum Serhan Bey, dalga geçmiyoruz. Bunlar Türkiye'nin geçmiş gerçeği. Emekliler torununun cebine 5 lira harçlık koyamıyor. Emekliler en son ne zaman kasaba gidip 1 kilo et aldı belli değil kardeşim. Yazık değil mi? 30 yıl, 40 yıl çalışıyorlar bu ülkeye, bizlere hizmet ettiler bu insanlar. Bu ülkenin kalkınması için hizmet ettiler. Şimdi Sayın Mert burada, değerli büyüğümüz, kendisini çok sever sayarız. Bilgili, ilim, irfan sahibi bir şeydi. Kur'ani bir bilgiye sahip. Şimdi layık mı bu zamma? Yılda kaç torununuz var? Kaç torununuz var?
Efendim benim 2 tane torunum var, inanın, inanın her gün çocuk efendim harçlık istiyorlar.
Bir saniye.
Her gün, her gün, her gün 1 lira 2 lira verme durumundasınız. Hadi bende azıcık imkan var. Ya 1 lirayla 700 lirayla sınırlı emekli ne yapacak? Gerçekten yaşamaları için bir mucize. İnan ki bir mucize olarak eğer hayatta kalıyorlarsa mucize.
Sihirbaz, sihirbaz.
Mucize. İşte senin üç harflilerin bu kaderi değiştirsinler.
Bence çok abartıyorsunuz yani bu konuyu rica ediyorum.
Bu kazayı değiştirsinler Zeynep Bey.
Harikulade şovmenlersiniz.
Biraz daha objektif bakın. Biraz daha açık ve net
Sizi tebrik ediyorum. Harikulade şovmenlersiniz.
Vallahi emekliler için her türlü
bakın yani. Kesinlikle
İyi tribün oynuyorsunuz.
şovmenliği yaparım.
Bırak bu
abartıyorsunuz.
Her türlü şovmenliği yaparım.
palavraları Sayın Eroğlu, güleceğine...
Yaparım.
Tabii senin tuzun kuru. Senin tuzun kuru.
He,
Şükürler olsun.
Emekli 1000 lira maaşla geçinmeye
alıyorsun parayı,
Şükürler olsun.
çalışıyor.
sömürüyorsun insanları.
Şükürler olsun.
Evet, alıyorsun.
Senin tuzun kuru.
Yarın bir gün ben de emekli olacağım.
Evet.
Emekli 1000 lira maaşla 1200 lira, hadi 2000 lira maaşla. Geçin bakalım, ben sana 2000 lira vereyim, geçinebilecek misin? Senin arabanın mazotuna yetmez be kardeşim ya. Ne konuşuyorsun? Ne şov mu bu?
Ne alakası var?
Gerçek bunların hepsi.
Gerçekleri burada
Devleti şu an,
Gerçek.
haykırıyor.
hayır, herkes farklı
Şunların tamamı
Gerçek.
kulvarlar.
gerçek.
Allah kimine maddi imkanlar verir, kimine vermez. Ayrı bir şey. Ama emekli maaşı, hayır, ayrı bir mevzu bu.
Ya bırak bu kaderciliği. Bırak bu kaderciliği.
Ama emekli maaşı hakkında konuşacaksak gerçekten şu anda birçok ülkeden çok daha iyiyiz.
Hanımefendi, hanımefendi, bakın ben
Hangi ülkelerden?
Çok daha iyi.
Adanalıyım. Ben
Hangi ülkelerden Habibe Hanım?
Kesinlikle.
Adanalıyım.
Sayın bir sürü ülke var.
Bugün yeryüzünde inim inim inleyen
Bir saniye Yüksel Bey, bir saniye Yüksel Bey.
Beyler, Cenab-ı Allah'ın takdirinden
açlar, sefiller,
Yüksel Bey bir saniye.
bahsediyorsunuz.
garibanlar,
Yüksel Bey.
Cenab-ı Allah'ın takdirinden bahsediyorsunuz.
emekliler var. Eğer yediğiniz o varsıl insanların yediği
Bu da takdirdir işte. Bakın bu da takdirdir.
Bir dakika.
kebabın bir kişiye
Ya kardeşim bu
Bu da takdirdir. Bu
ayırsalar bütün
takdir hep mi bizi buluyor
da Cenab-ı Allah'ın takdiridir.
emekliler zengin olurlar.
peki? Ben de onu soruyorum.
İnkar mı edeceksiniz?
Almanya'da 5000 lira şey alıyorlar, emekli maaşı.
Oradaki insanların takdiri odur.
Yunanistan'da o kadar krize rağmen
Buradaki insanların da takdiri budur.
Bu kaderciliktir.
Bunun ötesine geçemezsiniz.
Türkiye'den fazla maaş alıyorlar, emekli maaşı alıyorlar.
Olmaz Sayın Eroğlu, olur mu? Çok güzel Serhan Bey bir soru sordu.
Bakın. Evet.
Bakınız bu kadar kardeşim,
Bu kadar hep mi bizi buluyor? Madenlerde bizi
Bakın
garibana mı?
buluyor. Bu kadar
Garibana mı bu?
bizden daha kötüleri
Kaderimiz
emekliler maaşı da
de var.
değildir.
bizi buluyor.
Almanya nüfusuyla Türkiye nüfusu arasında
Afrika'da insanlar açlıktan kırılıyorlar.
Evet.
Ne emekli aylığı?
kıyaslar mısınız?
Orada emekli aylığı da yok ki.
Hayır, bir saniye.
Kardeşim sen ben.
Almanya nüfusuyla Türk nüfusu aynı mıdır?
Filistinli insanlar bombalarla yağlıyorlar. Oradakiler de insan, o da onların kaderi,
Yani bunu da kıyaslamamız lazım.
Nesini bir
onların
Şartları
dakika, çok
takdiridir.
Onların
kıyaslamamız lazım.
çok çok dağıldık, çok dağıldık.
kaderi olur mu?
Türkiye'nin
Onların kaderidir.
Kader
ekonomisini
Çok
değildir o.
dinleyin. Bir saniye.
dağıldık, çok dağıldık efendim. Almanya
Lütfen.
Türkiye'nin ekonomisi ve Türkiye'nin nüfusunu ve Türkiye'nin geçmişini kıyaslayarak bunları lütfen göz önünde bulundurun.
nüfusu, bakın bana bir tane Avrupa ülkesi sayar mısınız?
Avrupa ülkeleri bizim gibi geçmişi olmadığı halde aynı zamanda da nüfusu bizim kadar patlamadığı durumda kesinlikle olabilir ama
Biz daha çok emekli. Almanya 2. Dünya Savaşı'nda yıkıldı, yeniden yapılandı. Bahsettiğiniz.
Senden fersah fersah ileride.
adamlar çok hızlı yapılandırdılar. Bizim gibi saate götürmediler ki bunca zaman.
Bakın daha o kadar uzağa gitmenize gerek yok ki. 2.
Serhan Bey ben
Dünya Savaşı'ndaki Güney Kore'nin haline bir bakın.
Serhan Bey.
Biz burada hala araba üretmeye çalışıyoruz.
Bakın
Serhan Bey, çok özür dilerim.
Ama takır takır Güney Kore arabaları geliyor buraya.
Serhan Bey, ben özür dilerim.
cüzi iradede bir
Ben bir söz alabilir
Üretsinler ama
ortak irade vardır.
miyim efendim?
ülke
Lütfen,
Buyurun buyurun Fatih Bey.
kadar nüfus konusunda olmakla beraber ekonomik konumunu şu anı düzeltmeye uğraşan şu anki hükümetle beraber Allah'a şükretmek gerektiğini düşünüyorum.
lütfen. Bir saniye.
Allah inşallah daha güzel günler, daha
Ya neye bunun nesine şükredeyim?
İnsanlar
güzel günler de gösterecek bize.
Edeyim de bunun nesine şükredeyim bunun?
Vallahi
Bunu
Yüksel Bey,
şükretmemiz lazım.
alıyor emekli zamla, nesine şükredeyim?
Onu bulamıyor Afrika, Yunanistan, Kazakistan, Türkmenistan, birçok ülke bunları göremiyor.
Elbette şükür Allah'adır. Ama emekli ve sen tuzun kuru olduğu için buna şov diyorsun, şov,
Bosna Hersek göremiyor.
Yüksel
Şov.
şov, şov diyorsun.
Beyciğim, Yüksel Beyciğim.
Ne şovu? Ne şovu yapıyoruz biz?
Bunu bulamayan insanlar da var.
Birçok ülke bunu göremiyor.
Ben bunu buluyorum,
Göremiyor.
Ya onu bulamayan insanlar elbette vardır.
şükürler olsun. Yüksel Beyciğim bakın şunu
Ama emekliye de bu reva mı? Bu neden şov olsun?
unutma.
Gerçekleri gündeme getirmemizin neresi?
İnsanlar nasıl yönetilmek isterlerse öyle yönetilirler. Bu oyları ben vermedim, siz verdiniz. Ve dolayısıyla böyle
Bırak, bırak. Al. Ya, bir
Olay parti meselesi değil
yönetiliyorsunuz.
saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
efendim.
Böyle
Siyaset.
Bakın hayır, olay parti meselesi
yönetiliyorsunuz. Bunu hissettiniz.
Serhan Bey, ben
değil.
Bir, şurada bir şöyle bir şey var bakın.
Habibe Hanım şunu söyledi. Bakın böleceğim. Türkiye'de sanki diğer iktidarlar döneminde çok mu iyiydi de emekliler bir anda fakirleşti?
Çok mu iyiydi
Katılıyorum kendisine.
Hayır,
demiyorum.
Katılıyorum kendisine.
Bakın
Yok.
olay hükümet meselesi değil.
kıyas yaparken diyorum ki yani
Hayır, katılıyorum kendisine ama.
Bu kanayan bir yara. Biz onu anlatmaya çalışıyoruz.
hayır, aynen öyle doğru. Fakat ben şunu da diyorum. Bunları isterken, bunları gözetlerken Türkiye'nin ekonomik durumunu, standartlarını, nüfusunu vesaire her şeyi göz önünde bulundurmak lazım. Şu an geldiğimiz konu Türkiye'nin gelmediği en iyi konumlardan birine doğru Allah'ın izniyle ilerliyor Türkiye.
Habibe, bir saniye.
Daha iyiye layıkız. Evet, Allah nasip etsin diyorum
Mesele hükümet meselesi değil bence.
Öyle
ben.
Bakın.
parmağını irite bir şekilde getirme. Bak Kur'an der ki estaizu billah ve enzir aşiretikel akrabine. Önce yakın akrabanı uyar ve gözet. Hani benim insanım, benim emeklim bu haldeyken ben yığın yığın konu komşunun da bir insan olarak, bir tarih bilinci olarak onlara bakmaya, ama benim insanım önemli, işte emekli. Yarın bunların çocukları, torunları, o çocuklar nasıl yetişecek? Nasıl bir hikayeleri olacak? Tuzunuz kuru sizin.
Hiç kimsenin tuzu kuru olmak zorunda değil.
Yüksel Bey, buraya siz geldiniz değil mi?
Ben gerçeği
Neyse değerli konuklar, bakın
Buraya kendi
relayım.
bu tartışma çok şey oldu.
inisiyatifinizle geldiniz değil mi?
Yani herkes farklı düşüncelerde. Şimdi.